Bayrama 2 hafta kala kurbanlıklar İstanbul'a geldi. Alıcılar ilk gün genelde fiyat araştırması yaptı. Kimi pazarlığa şimdiden başladı. Küçük başta fiyatlar 15 binden 35 bine kadar geniş bir yelpazede. Büyük başlarda geçen seneye göre 4'te 1 oranında zamlı.
Çok diyorsun, yok.
Abi hakkı budur.
Çok, çok diyorsun.
Ederi budur.
Maşallah elimi yakaladım, bırakmıyorsun.
Abi.
Kurbanlıklar geldi, sıkı pazarlıklar başladı. İstanbul'a giriş yapan büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar bayram için artık hazır.
Var, gelenler var. Erzurum'dan falan gelenler de var. Onların fiyatları biraz daha farklı.
Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim herkese.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte Türkiye'nin birçok noktasından yola çıkan kurbanlık hayvanlar İstanbul'a giriş yapmaya başladı. İstanbul'a gece yarısından itibaren gelen kurbanlık yüklü tır ve kamyonlar İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince tek tek kontrol edildi.
848 443.
Tamam.
Denetimlerin ardından büyükbaş ve küçükbaş hayvanların olduğu tırlar, kamyonlar pazarlara yönlendirildi ve kurban pazarındaki yerlerini almaya başladılar. Fiyatlara gelince büyükbaş hayvanların fiyatı 145 bin liradan başlıyor, 350 bin liraya kadar çıkıyor.
Küçük kilolara sahip büyükbaş hayvanlar %35'e yakın bir artış sağlarken büyük tonajlı tosunlarımızda %25'e yakın bir artış sağlandı.
Normal yani, öbür artışlara bakarsak et fiyatları da normal yani. Besim kolay değil köylerde. Herkes yapamıyor iş.
Kurbanlıkların alıcıları da şimdiden kurulan pazarların yolunu tuttu.
Çok güzel. Bir adı var mı bunun ya?
Adı Karacadağ'ın Yıldızı.
Elbette adettendir kurban pazarlarında pazarlıkta başladı. Şu anda o pazarlığı görüyorsunuz. Karacadağ'ın Yıldızı için el sıkıştılar. Fiyatı 350 bin lira. Bakalım pazarlığın sonunda hangi fiyatta anlaşacaklar?
350 bin TL'ye her şey dahil. Kesin parçalama. Allah kabul etsin.
Tamam peki. <laughs>
Anlaştık. Kol gidiyordu neredeyse.
Az daha kolumu çıkarıyordu. <laughs> Maşallah var. Artık burada sallaya sallaya kuvvetlenmiş kolların. Ama beğendim, bu hayvanı çok beğendim. Karacadağ'ın yıldızı artık bizim.
Kurbanlık aldık, görmeye geldik. Siyah olsun demiştik, tahmin ettik olur diye istediğimiz gibi siyah hayvan geldi.
Küçükbaş hayvanların fiyatlarına gelince.
Geçen yıl 10-12 bin TL'den başlarken bu yıl ise 15 bin 17 bin TL civarından başlıyor. 35 bin TL kadar da fiyatlar mevcut.
Aldınız ilk günden koçu.
Aldım. 30 bin lira son şey yaptık. Aldım. Hayırlı olsun artık.
Allah kabul etsin abi.